Tüm bu Cadılar Bayramı partileri ve kampanyaları ortasında Cadılar Bayramı'nın kökenini ve tarihini, anlamının ne olduğunu ve pagan mı yoksa Hristiyan mı olduğunu hiç merak ettiniz mi? Cevap karmaşık ve aynı zamanda çağlar boyunca laik pop kültürü tarafından şekillendirildi. Öyleyse tatil ve en popüler geleneklerinin nasıl geliştiği hakkında eğlenceli gerçeklere birazcık sizinle dalalım isterseniz. Öncelikle hello witches bitches'lar, ben Ufuk, kanalıma ve Kovan'a hoş geldiniz. Cadılar Bayramı'nı sizlerle anlatacağım, paylaşacağım, gerçek yüzünü size göstereceğim. Cadılar Bayramı bir eğlence popülaritesi mi yoksa gerçekten dini bir kökene mi dayanıyor? Aynı zamanda cadılar gerçek mi ve Cadılar Bayramı'nda yapılabilecek basit ritüeller, büyülerden birazcık da size bahsedeceğim. Bal kabaklarının havada uçuştuğu, korkunç kostümlerin giyildiği bu özel günde ve eğlencenin doruğa ulaştığı günde aslında daha farklı gerçekler ortaya yatıyor. Cadılar Bayramı ne anlama geliyor? Mevcut İngilizce adı Halloween, Orta Çağ Hristiyanlığa kadar uzanıyor aslında. Hallow kelimesi kutsal anlamına gelen Orta ve eski İngilizce kelimelerden türetilmiş. Bir isim olarak aziz anlamına da geliyor. O günlerde All Saints Day olarak bildiğimiz Hristiyan bayramına All Hallows Day deniliyordu. Ve önceki gün bir akşam ayinin yapıldığı All Hallows Eve'ydi. Bu üç kelimelik isim sonunda Cadılar Bayramı'na kısaltıldı. Yani Halloween. Peki neden 31 Ekim'de Cadılar Bayramı'nı kutluyoruz? 1 Kasım'da gerçekleşen ancak önceki akşam başlayan Eski Gal Samhain Festivali, bazı laik Cadılar Bayramı geleneklerimizin bilinen en eski kökü olarak kabul edilir. Mevsimlerin değiştiği yılın çok önemli bir zamanını işaret ediyordu. Ancak daha da önemlisi eski paganlar bu dünya ile bir sonraki arasında sınırın özellikle ince olduğuna ve ölülerle bağlantı kurmalarına olanak tanıdığına inanıyorlardı. Bu inanç diğer bazı kültürler tarafından da paylaşılmakta. Benzer bir fikir yine tipik olarak Ekim ayında gerçekleşen ve ölüler için dua etmeyi içeren Yahudi bayramı Yom Kippur'dan bahsedilir. Ölülerle olan bu bağlantı aynı zamanda Cadılar Bayramı'nın perili çağrışımlarını da kazandığı yer, yani kökeni sayılır. Samhain'in ilk pagan tatili olan Cadılar Bayramı, Keltler çok tanrılı olduğu için ruhlarla bağlantı kurmak için birçok ritüel tören içeriyordu. Bu kutlamalar hakkında çok fazla ayrıntı bilinmemekle birlikte birçok kişi Keltlerin hayaletlere karşı bir kılık olarak kostümle kutladıklarına, özel şölenlerden keyif aldıklarına ve su kabaklarını, bal kabaklarını, şalgamları oyarak fenerler yaptıklarına inanılıyor.
Zamanla Hristiyanlık devraldıkça ve tatilin pagan tonlamaları azaldıkça tatilin temel gelenekleri her yıl popüler kültürün bir parçası olarak kaldı. Sadece evrimleştiler ve bu çirkin bir şekilde modernleştiler. Eski zamanların mistik ritüelleri daha neşeli eğlencelere ve oyunlara dönüştü. Örneğin ölülerle bağlantı kurma kavramının yerini geleceği anlatmak gibi daha hafif bir fikir aldı. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı kostümler giyinen ve kutlanılan bir bayram olarak artık modern çağda yerini alıyor. Ama tabii ki ben bunu bir önceki videomda da anlattım. Cadılar Bayramı videomda. Fakat bu sene güncelleme gelmiş gibi tekrar <laughs> anlatıyorum. Ama fikirler önemlidir. Bazen unutuluyor. O yüzden yenilemek istiyorum. Cadılar Bayramı kostüm giyilerek kutlanılan eğlenceli, modern bir bayram değildir aslında. Cadılar Bayramı ölülerden kaçmak için, ölülerden uzaklaşmak için, hatta bazen onlarla bir olmak için, aralarında kaynaşmak için, kaybolmak için çok uygun bir zaman. Aynı zamanda Samhain yani Cadılar Bayramı eski pagan inanışlarına göre atalarımızla, ata ruhlarımızla bağlantı kurabileceğimiz, iletişim kurabileceğimiz de bir bayram. O yüzden ruhsal olarak aslında çok fazla değerli bir öneme sahip. O yüzden Cadılar Bayramı günümüzde bile hala adı anılan bir bayram. Mesela Yule gibi, Mabon gibi vesaire bu tarz bayramlar çok anılmıyor ama Cadılar Bayramı her sene gündeme gelen bir bayram. Tabii ki bunda birazcık da kapitalist sistemin suçu da var. Maalesef ki kapitalist sistemde Cadılar Bayramı kostüm satmak, parti yapmak, işte Cadılar Bayramı konseptli ürünler satmak için harika bir zaman ve eğlenceli bir gün. Tabii ki bugünün eğlencesi kesinlikle çıkarılmalı ama ben hiçbir sene kostüm giyerek parti yapmadım ve beni belki de çok zor görebilirsiniz. Ama görmenizde de sorun yok. Yapılabilir bir şey. Asla kötü bir şey demiyorum. Herkes kafa dağıtma, herkes zihnini boşaltma hakkına sahip. Ama bu özel günde yapılabilecek çok daha güzel çalışmalar var. Mesela ölülerle iletişim kurmak gibi. Bunun için çok basit bir şekilde eskiden bildiğiniz üzere, herkesin bildiği üzere fincanla ruh çağırma olayı vardır, bilirsiniz. Çoğu kişi cin geleceğine inanır ama bu özel günde gerçekten ruhlarla aramızdaki olan perde o kadar çok inceliyor ki bütün ruhlarla, bütün varlıklarla iletişim kurabilmek çok çok mümkün. O yüzden bu eşsiz deneyimi, ruhsal deneyimi, varlıklarla olan deneyimi yaşamak istiyorsanız bence bugünü değerlendirmelisiniz. Onun haricinde atalarınızla iletişim kurmak için bir sunak, bir altar hazırlayıp eski atalarınızın, dedelerinizin, anneannelerinizin fotoğraflarını koyup onlarla bağ kurarak ve onlardan önceki atalarınızla da bağ kurarak aslında ata ruhlarınızla konuşabilir ve güzel bilgiler, belki de daha önce edinemeyeceğiniz ya da daha edinmenizin zor olduğu ailenizle alakalı, kök bağlarınızla alakalı bilgiler edinebilirsiniz. Biliyorsunuz modern çağımızda spiritüalizm artık çok gelişti. Geliştiği kadar da bir o kadar yanlış bir şekilde kullanılıyor. Ata bağlarla iletişim kurmak, kök bağları kesmek vesaire gibi konularda tonlarca paranın aktığı bu modern çağımızda aslında bunu tek başınıza uygulamak için ve sıfır para <laughs> vermek için çok uygun bir zaman. Bugün özellikle siyah giyinir. Özellikle cadılar ve spiritüel insanlar siyah giyer. Çünkü kötü varlıklardan, kötü ruhlardan ve ölümden koruduğuna inanılır siyahın. Ve aynı zamanda bedeni örtüp ruhu ortaya çıkarttığına inanılır ki ruhumuz bugün de ışıl ışıl parlasın. Aynı zamanda mezarları gezmek, doğadan fikir almak, doğayı gezmek, ağaçları kucaklamak, ağaçların kökleriyle iletişim kurmak, atalarıyla iletişim kurmak bugün çok önemlidir. Yani aslında astrolojide falan deniliyor ya, Satürn yaklaşıyor, işte şu dönüm var, bu dönüm var. Çok inanılmaz şeyler olacak. Bütün spiritüalizm, bütün ruhsallık ortaya çıkacak. Aslında onlar değil. Aslında Cadılar Bayramı gerçekten bütün ruhsallığın su gibi aktığı ve perdenin inceldiği bir gün. Özellikle cadılar için çok önemli bir gün. Özellikle pagan kökenli olan insanlar için çok önemli bir gün. Bugün kendinizi korumak için siyah tuz yapabilirsiniz. Kapınızın önüne siyah tuz dökebilirsiniz. Düşmanlarınızın size ulaşmasını engelleyebilirsiniz. Aynı zamanda bir iç çalışma yapabilirsiniz. Tabii ki bunu yapabilmeniz için ruhunuzun dingin, iç benliğinizin sessiz olması gerekiyor. Ve bunun için de tabii ki alkol vesaire gibi şeylerden bir süreliğine uzak durmuş olmanız gerekiyor. Yani eğlenceden birazcık uzak durmanız gerekiyor. Size kendi yazmış olduğum ve birinci baskısının tükenmiş olan <laughs> Cadılığın El kitabından aslında Samhain'le yazdığım ufak bir satırı da okumak istiyorum. Şu an kitabı bulmak zor. Birinci baskısı bitti çünkü. Ama ikinci baskısı yolda geliyor, bilginiz olsun. Kitapta verdiğim bilgiyle Samhain yani Cadılar Bayramı. Samhain 31 Ekim gecesi kutlanan bir pagan festivalidir. Bu bayram benim ve bütün cadıların en sevdiği bayram olmakla kalmayıp bu gece bütün potansiyelimizi kullanabileceğimiz bir gece. Bugün artık karanlık ortaya çıkıyor. Ölülerle iletişime geçmek, enerjimizi yenilemek, evrendeki enerjilerle ve varlıklarla iletişim kurmak için harika bir zaman. Bugün ölülerle canlılar arasındaki perdelerin aralandığına inanılır. O yüzden bu gece diğer varlıklarla iletişime geçmek ve farklı deneyimler elde etmek daha kolaydır. Bugün bizim için kostümler giyerek eğlenmenin zamanı değil. Ruhumuzun ve potansiyelimizin farkına varmak için değerlendirmemiz gereken, farkına varmamız gereken konular var. Bırakın kostüm giyip dans etmeyi. Bunu bu gecenin gerçekte ne olduğunu anlamayıp bir eğlence ritüeline dönüştüren insanlar yapsın. Biz bugün siyahları giyinip gökyüzüne bakacağız. Mumlar ve varlıklarla cadılığımızı konuşturacağız.
Bakıldığında korkunç durabilir fakat zaten kimse cadılığın kolay olacağını söylememişti. Ritüel büyü çalışmaları yaparken de aslında varlıklarla ve çeşitli enerjilerle iletişime geçtiğimizi düşünürsek bugün bizim için daha farklı bir anlam ifade ediyor. Bu festivalle beraber artık karanlık uyanıyor ve güneş kendini geri çekiyor. Kış kapıda. Hastalıklar ortaya çıkmaya başlar, toprak kurumaya başlar ve ekim vermez. Ama zaten son hasat toplanmıştır. O yüzden açlık yoktur ve ekinler toplandığı için halk elindeki bolluğu ve bu bayramla beraber kutlar. Ateşler yakılır, danslar edilir. Aynı zamanda kitabımda Samhain yani Cadılar Bayramı için verdiğim ufak ritüeller de var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün ölülerle iletişime geçmek ve onları onurlandırmak için harika bir gün. Bir cadı tahtası, Ouija veya klasik ruh çağırmada kullanılan harflerin yazılı olduğu kağıtlar ve fincan ile ölülerle iletişime geçebilirsiniz. Bu size korkutucu geliyorsa gündüz vakti bir mezarlığı ziyaret edebilir, ölüler için çiçekler bırakabilir, belki onlara şarkılar mırıldanabilir ve güzel enerjilerinizi yollayabilirsiniz. Eğer isterseniz bugün Tanrı, Tanrıçalarla da iletişime geçmek için harika bir gün. Kendinize yakın gördüğünüz Tanrı ve Tanrıçayla iletişime geçmek ve onları onurlandırmak için siyah bir mum yakabilirsiniz. Yaktığınız siyah mum ile birlikte onurlandırmak istediğiniz Tanrı Tanrıça ile ilgili içinizden geçen güzel sözleri söyleyebilirsiniz. Emin olun ki onlar sizi duyacaktır. Samhain yani Cadılar Bayramı bolca bal kabağı ile temsil edilir. Ülkemizde çok yaygın bir gelenek olmasa bile eğer isterseniz bir bal kabağı oyabilir ve bunu evinizin ya da pencerenizin önüne koyabilirsiniz. Sanatınızla yaptığınız bal kabağının bu gece sizi kötü ve zarar vermek isteyen ruhlardan koruyacağına inanılır. Ayrıca kitapta detaylı olarak bahsetmemişim ama şöyle bir ayrıntı var. Geçmişte pagan kültüründe balkabağı değil aslında şalgam oyulurmuş koruduğuna inanıldığı için, koruması için. Bu da ufak bir detay. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beni zevkle ve keyifle dinlemişsinizdir. Umarım biraz da olsa sizlere pagan kültürü hakkında, Cadılar Bayramı hakkında bir bilgi verebilmişimdir. Bir şeyler özümseyebilmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle ve ışıkla kucaklıyorum. Bay bay.